Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi her taraf bembeyaz arkadaşlar. Merhaba, ben İrfan Sarak. Kanalıma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz her taraf bembeyaz, kar yağışı başladı. Bugün İsviçre'nin Schwyz şehrindeyiz. Burası arkadaşlar Einsiedeln bölgesinde Katoliklerin en çok olduğu bölge burası. Burada da büyük katedralleri var. Altın kaplı arkadaşlar. Oraları daha sonra göstereceğim size, biliyorsunuz parça parça konumuzun dışına çıkmadan size de tanıtmak istiyorum. Arkamızda gördüğünüz gibi nehrimiz yine akıyor arkadaşlar. Dağlardan gelen su şu anda görüş mesafesine kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama karşıki dağlar şu anda gözükmüyor. Evet, buraya gelmemizin sebebi daha önceden biliyorsunuz Hochyprig tarafına gelmiştik. Burası Unterberg. Unterberg'de arkadaşlar burası dünya şampiyonu Wendy'nin yaşadığı yer arkadaşlar. Bu şehrin özelliği ve tanınmasının en çok sebebi de bu arkadaşlar. İnsanlar zaten kışın kayak yapmaya, ki şimdi tam zamanı. Geçen sene yine bir video yapmıştık. Bu kadar kar yoktu. Burada da iklimler ağır ağır değişiyor arkadaşlar. Dünyanın her yerinde olduğu gibi. Burada da dün hiçbir şey yoktu. Gece başladı kar yağışı. Bir anda burası Zürih'ten 800 metre yukarıda bulunduğumuz yer. Derece olarak da arkadaşlar sürekli bir 10 derece oynuyor burada. Yani burası 10 dereceyken Zürih 20 derece oluyor. Ya da Zürih 0 iken burası eksi 10 derece oluyor. Ve küçük bir kasaba burası. Şehrin içine doğru ağır ağır gireceğiz. Ve burada insanların odunlarını kesip evlerinin kenarına diziyorlar arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz sağımda solumda küçük İsviçre evleri. Bunlar küçük olanlar. Arkadaşlar normalde İsviçre evlerini daha önceki videolarda görmüşsünüzdür. Gerçekten yüksek Ve geniş evler yapıyorlar. Ama daha önceden bunları zaten hepsi dağlı diyoruz biliyorsunuz biz de. Bunlar dağlı olduğu için arkadaşlar köylüler yani hayvancılıkla uğraşıyorlar. O yüzden eskiden bütün evleri geniş ve büyük evler şeklindeydi. Şimdi hayvancılıkla uğraşmadıkları için evlerini bu şekilde dizayn ettirip güzel, daha küçük, daha sıcak evler yapmışlar. Burada zaten görüyorsunuz. Şurada karşıda görebilirsiniz afişi arkadaşlar. Wendy için. Burada herkes inanın çok seviyor Wendy'yi. Her yıl bir altın madalya ya da iki altın madalya kazanıyor. Ve o yüzden buranın halkı Wendy'yi çok seviyor. Ve evlerinin duvarlarına şurada daha büyüğü var. Onu göstereyim. Wendy için yazılmış. Tebrik ediyor. Burada da şurada bir otobüs durağı var arkadaşlar. Görüyorsunuz sadece durağı var yani üstü falan kapalı değil. Ve burada zaten otobüsler dakik, herhangi bir sorun olmadığı sürece tam zamanında geliyorlar. Ama gelin görün ki hemen çaprazında bir tane daha durak var şu önümüzde. O durağa doğru ilerleyelim. Bu taraftan rüzgar estiği için arkadaşlar buraya kulübe yapmışlar. Böyle küçük, şirin bir kulübe oturmak için, beklemek için. Dün öyle size karşı dağları göstereyim. Her taraf bembeyaz. Gerçekten tablo gibi çizilmiş arkadaşlar. Her tarafta, bütün evlerde görebilirsiniz İsviçre bayraklarını. Burası ülkenin en vatansever bölümü arkadaşlar. Bu ülkenin, burada yaşayanların fikirleri çok önemli. Ve ülkenin en yaşlı kısmı da burada yaşıyor zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otobüsler dediğim gibi dakik.
Evet, bunlar şu gördüğünüz siyah kuş arkadaşlar. Bunlar karga değil. Bunlar Alplere özgü kuşlar. Bunların kargalarla bir akrabalığı olabilir mi? Şurada göstereyim ben size daha yakından. Görüntüleri, şekilleri, her şey tamamen kargalara benziyor arkadaşlar. Ama bunların gagaları sarı. Ve kargalar gibi çığırmıyorlar. Daha ince bir sesleri var. Gördüğünüz gibi her evde dediğim gibi bayrak var. Evet arkadaşlar. Size şöyle bir duyuyor musunuz? Bunlar işte onlar. Karga değiller yani. İlginç bir sesleri var. Gördüğünüz gibi tam yakına biri geldi arkadaşlar. Size göstermek isterim. Yine uçtular bunlar. Bu ülkeye ait, bu ülkede yaşayan kuşlar. Buraya özgü. Ötüşlerini de duydunuz ama direkt gördüğünüzde karga zannediyorsunuz. Daha da yaklaştığınızda gagaları sarıya dönüşüyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Wendy'nin kasabasına da geldik. Bu haftalık da küçük bir video yapayım dedim. Ben İrfan Sarak. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Önümüzdeki günlerde yine bir yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.